Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yengemle Hümeyra alışverişe çıktılar. Ben evdeydim. Bize birer parça ne aldın yengeciğim? Kıyafet değil mi?
Vallahi kıyafeti şey aldım yani. Hümeyra'ya götürdüm ona. Üst alıyor aman. <laughs> Bunları da kendimize aldık. Yolda acıktık gelirken Hümeyra'yla. Aslında restoranta girecektik de ben buranın yabancısı olduğum için Hümeyra da ben anlamam dedi. Giremeden geldik.
He.
Zaten daha demin gitmiştik. Bunları Hümeyra'ya aldık.
Pantolon iyiymiş.
Pantolon aldık. Sen göster.
Şöyle geçeyim.
Evet.
İyiymiş bak Hümeyra, vallahi yengem şanslıymış ana. Biz giderek de Hümüş'ünden bir türlü bulamazdık. Dolana dolana.
Ben bulurum.
İyiymiş, güzelmiş. Bu pantolon ne miymiş bu da?
O da kaza.
Evet.
Üstü. Mavi mavi güzel oluyor. Arkadaşlar Hümeyra'cığımın bu. Güle güle kullan kızım, eski. Bunlar
Yengeme.
Onu da yengeyin kendime aldım.
siyah.
Evet.
Yengem siyah hastası arkadaşlar.
Sana da bunu aldım arkadaş.
Lacivert değil mi?
Buydu ne şeyi? He bu.
Hı hı.
Büyük olaydı acık.
Büyük büyük.
Çiğ, dri, dri, duble XL.
<laughs>
Bu kaç? Bunu da anneciğimize aldık. Aldım.
Bunu mu aldın anneme?
He. Seninki de bu.
Ha iyi.
Ona
O biraz şeymiş.
tek XL aldım onu. Bunu da sana aldım.
He, o zaten annem anca öyle olur.
Ondan sonra bunu da kendime aldım.
İyi, güzelmiş bu.
Yani bonisi burada değiştirebilirsin sevmezsen.
Çok.
Kızım dedi kararsız kaldı. Annem böyle şeyleri giymez dedi. Giymem mi?
Yok giyerim canım, olsun.
Onda bunu da ben kendime aldım. Değiştirebiliriz yani daha buradayız.
He, nasıl olsa değiştiririk.
Bunu da kendime aldım.
Niye hep aynı aldın ya? Değiştir.
Onu biri hediye, birisi hediye.
Ha, he, çünkü aynı olmuş da onun için.
Birisi hediyelik.
Olsun, iyi iyi.
Yani bunları aldık. 3 parça. Ne verdik? Parası nerede?
Daha da diğer tarafa koydum yani.
Şu iyi.
650 lira verdik arkadaşlar sadece buraya.
Evet, sade bunlara 650 lira para verdik. İşte bak, bunun da bu.
Doğru canım. Çünkü hiçbir şeyin yanına varılmıyor.
İşte bu hepsi 100'den başlıyor yani. Bu kazaklar kaç lira? Yani 70 lira. Bu kazaklar 70 lira.
70 lira. Çünkü burada da yazıyor.
Evet.
69.99 yani bir 100 kuruşu başımıza kalmış. 70 lira yani.
Evet yani 70 lira bir kuruşu orada da öyle.
He.
Bunlara da kaç lira verdim? 30 lira verdim. 30 kaç lira verdim? 30 lira verdim. Bu kadar.
38 lira.
Üçü bir arada kahve mi?
38 miydi? Buna da 38 lira verdim.
Hmm.
Yani gösteriş amaçlı çekmiyoruz. Sevil'in videosu yokmuş da onun için çekiyoruz yani.
He, olsun canım.
Aklınıza bir şey gelmesin yani.
Yine yok yok. Yine de Allah razı olsun yani.
Ben gösteriş için çekmiyorum yani.
Güzelmiş yengeciğim.
Hı.
Güle güle sen de giy, biz de giyelim.
İstersen onu sevdiysen ben içinde şunlar kuş mu ki geldi bana.
Kuş kuş he.
Kuş kuş.
İstersen bunu al, ben onu değiştiririm.
Yo ya olsun olsun.
Ha?
Ben öyle şey ettim miydim iyi olmuyor. Mesela dur bir bakın da değiştirelim şöyle böyle oldu muydu?
Kendin
O zaman insan şeysi açıyor olsun neyse o olsun.
ha, hakkın neyse o
He.
Çünkü ben de fazla sevmedim o modelleri ya.
olsun diyor.
He Hümeyra bilir ya ben böyle şey giymezdim.
O zaman bunu al.
Yok kız onun için değil. Yok vallahi yok. Olsun olsun giyerim.
Yok ben kendime şey tek XL 12 olması lazım.
Bu annemin zaten belli çünkü dar. He. Olsun olsun.
Ondan sonra
Sen düşünmüşsün almışsın anneciğim kesene bereket Allah razı olsun.
Aynen öyle.
Senin düşünmen yeter vallahi.
Allah razı olsun yengeciğim.
amin amin cümlemize.
Teşekkür ederiz.
Vallahi bak düşünmen yeter.
Bereket olsun.
Ben almanın için şitmen için değil. Birbirimize saygı sevgi oldu muydu hepsi o.
Aynen öyle.
Vallahi ben seve seve de aynen.
Çam sakızı çoban armağanı ya ne diyeyim.
Seve seve de hizmetimi de yapıyorum. Her şeyimi yapıyorum yani.
Sağ ol, Allah razı olsun. Destekleriniz olsun.
Bence o daha güzel. Ben lacivert de sevdim. Mavi sevdiğim.
Ben laciverti çok severim. Ben kendime niye almadım bundan kız?
He Hümeyra sever ya. He iki tane almasan da lacivert alsaydın ya.
Kendime aslında ben de aldıydım ama.
Yok iyiymiş Hümeyra iyiymiş.
Neyse
Ben maviyi sevdiğim için anneme de lacivert aldım arkadaşlar.
Lacivert dimimle giyerim. Bu da lacivert ya dimimde.
daha çocuklara gideceğim mi?
Ha evet. Bak nasıl zekilik yapmışsın ben ya, gördün.
Dimimde lacivert ya. Hümeyra'nın kazağı da güzelmiş.
Hümeyra beğenmedi, Türkan beğendi. Dedin annem bunu sevmez dedim.
<laughs>
Ben dedim lacivert dedim, lacivert.
Ya diğerleri daha şeydi de bugüne iyiydi.
Ne mi?
He.
Kumaşını beğenmedi. Aslında kumaşı penye.
He ince ya. İyi iyi olsun.
Bunun kumaşından aynısı.
He.
Bunlar biraz daha şey oluyor yani. Kalın oluyor.
Bir baktım yengem gelmeyecek herhalde dedim.
Vallahi
Abimgile bir kahve yaptım.
Biz gelmeyecektik aslında ya. Kaçacaktık.
Nereye kaçacaktınız?
Dedim yenge gel bugün kar yağıyor, yağmur yağıyor, gidelim evimize ısınalım, ertesi gün kaçarık dedim.
<laughs> Öyle dedin mi?
bak sana kahvelik aldım. Gördün mü annen de istiyordun katalım katalım içini. Tamam mı bak şimdi.
Zaten yaptım kahve. Bir kahve yapmadım diyorum. Nasıl bir kadınımsın?
Hı.
Bir kahve yapmadım diyorum. Gayrı kalktım da kahve yaptım.
Şöyle koyalım. Ben
He, evleri de süpürdüm yenge siz gidince.
sonra alırım size.
Yerleştirdim.
Tamam mı? Daha sabah sevmiyorum ortada.
Yerlerine sağlık anneciğim senin de.
Aynen.
Evet arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere.
İşte öyle arkadaşlar. Daha videomuz devam edecek.
Evet yemeğimizde görüşürüz arkadaşlar. Yemeğinizde neyi Sevil Hanım, Türkan Hanım diye sorarsanız dün nohut yemeğini çok yapmışsın. Yanına bir pirinç pilav yapacak, bir de salata değil mi yenge?
Evet.
Mis.
Bir de turşu tamam.
Olmaz mı?
Olacak da aslında çiğ köfte yapacaktık ya.
Aldınız mı? Diyordun da malzemeleri alınacak.
Almadık ama şey bu yemeğin için ben hiç yapmadım.
Yemeğimizi yap yarın.
İsraf olmasın diye.
Hani diyordun sen günü var diye ben de onun için şey yapmadım seni.
O pazar günü, pazar günü daha çok.
Ne mi?
Hı hı.
Olsun canım. Sen ne zaman istersen o zaman yaparım. Fark etmez.
Tamam.
Yarın da olabilir.
Tamam yarın pazardan şeyden alalım.
Yarın annem işten gelir. He. Aynen.
Malzemelerini pazar.
Selam arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları yıkadım. Şimdi Rasim abim geldi. Çay demledim. Çay içecek. Bardağın birinde buldum, tam denk geliyordu ama maalesef biriydi su bardağıyla içsin. Rasim abim, Kemal, Ahmet abim, Türkan yengem, annem, Rıdvan, Nars abim, ben, Zeynep yengem.
Bana yok mu anne? Bana da kat.
Sana da var anne.
Ha iyi var.
Hadi bir de sana koyayım. Nasılsınız ya canlarım? Sizler de yemeği yediniz. Çay içiyorsunuzdur. Bulaşıkları yıkadınız. Bugün Hümeyra'ya tatili diye arkadaşlar. Enes'in ödevlerini de Hümeyra'ya attım. Çok şükür. Şu şekerimi de koyayım. Ondan sonra cırma. Bismillahirrahmanirrahim. Sen ne yaptın ya? Bu hiç konuşmuyor.
Vallahi ben de ne yapayım?
İyi aşkım.
Oturuyordum. Ne yapsam cemilden bir çarşıya çıktık geldik.
Evet.
Ondan oradan bir şeyin oraya gittik. Caminin oraya gittik. Oradan çıktık eve geldik. Öyle işte.
Öyle.
Aynen.
Şunu da şöyle koy.
Okuldan da geldik.
Evet arkadaşlar. Çayın yanına Ahmet abim mi aldı? Nafis abim mi aldı bilmiyorum ama Ahmet abim getirdiydi bu tatlıyı.
Ahmet amcam aldı. Ahmet amcam aldı.
Değil mi?
Ne yapsam amcama söz vermişmiş.
Şöyle alalım. Halka tatlı. Yazık annem. Yedirir mi ki Kemal anneme?
Konuyu kapatıyorum.
Şöyle tatlılarımızı da koyalım. Nasıl güzel ya. Gamber.
Hı.
Bir şey yok bez verin.
Niye? Ateşlendi mi yine?
He ya.
Dur ona koyma Kemal dur. Ben ona şey getireyim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün günaydın herkese bu arada. Evet. Sabah sabah. Evet arkadaşlar. Ben bugün hastaneye gittim. Anneme MR çektirmeye gittik. Çok şükür MR'a girdik çıktık. Yarım saat falan kaldı MR'da. Biraz zorlandı ama yine de durabildi abam. Evet, şu anda da herkes yatıyor arkadaşlar. Onlar yatarken ben de kahvaltılarını hazırlayayım dedim. Sevile dedik ya, ne adı? Bir daha mutfağa girmeyeceğim, sana yemek yapmayacağım diye. Onun için bugün bir sürpriz daha yapayım millete. Yine de girdim ya, dayanamadım. Evet arkadaşlar. MR'a gittik geldik. Sonuçlarımız pazartesi günü çıkacak inşallah MR'ın. MR'ı pazartesi günü doktorumuzdan alabilirsiniz sonuçları. Onda abam yarım saat falan kaldı. Onun da kemik erimesi olduğundan dolayı sırtının üstüne yattığından ayaklarından pek rahatsız oldu. Neredeyse çıkacakmışmış yani, öyle diyor. Az daha çıkacaktım diyor. Ondan oradan geldik. Abam tekrar yattı, uyudu şimdi. Ben de uyuyamadım. Daştık işte kalp. Onları temizledim, ittim, iyiledim. Sabah kahvaltısını onları hazırladım. Bizim abim de uyuyor, yengem gibi falan. Hepsi uyuyor. Kahvaltılarım hazır olsun. Şimdi bunu pişirip gidip bir de ekmek alayım geleyim arkadaşlar. Abi videoyu tamamlamak için çektim. Sevil'in videosu eksikti dünden. Düşünüp duruyordu ne çekeceğim ne çekeceğim, yarın sabah ne bulacağım ki diye. Bugün ona da buradan böyle bir sürpriz olsun. Videosunu da tamamlayayım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Malum artık yaz gelmeye başladı artık. Bahara girmeye başladık. Artık çoğu yerde kar mar kalmadı herhalde, kalktı. Bizim köyde bile kalkmış çoğu yerde. Yüksek yerlerde varsa var. Bugün sabahına çok soğuk vardı burada arkadaşlar. Bir yağmur gibi bir şey, böyle kar gibi bir şey yağıyordu. Sabah abamı götürürken.
Fazla da durmadık şeyde, hastanede. Vardık, hemen bir kişi varmış zaten MR'da. O çıkınca hemen biz girdik. İnşallah sonuçlarımız iyi gelir arkadaşlar. Sonuçlarımız derken yani inşallah bu sefer belli olur neyin ne olduğu. Çünkü bir daha belli olmazsa tekrar patolojiye girmesi lazım. İnşallah patolojiye gerek kalmaz. Patolojiye gerek kalmadan işimiz hallolur arkadaşlar. Bir de patolojiye kalırsak patoloji abam için zor. Niye dersen onu bayıltıyorlar, bayıltıyorlar ilaç verdiklerinden dolayı bunun böbrekleri ilaçları atmadığından dolayı rahatsız ediyor abamı. Onun için inşallah patolojiye girmeden MR'da her şeyin ne olduğu ortaya çıkar. Neyse tedavisine başlarız. Çünkü abam akşam gerçekten çok kötüydü yine. Yine ateşlendi. Bayağı bir saat, 2 saat ateşini söndürmeye çalıştım yani çektim. Ama zor attı yani. Koltuklarının altına buz falan koydum. Ondan sonra su bezleri ıslattım kafasına, karnına, sırtına falan. Derken kendine getirdim bayağı. Bir de hastaneye gitmekten korkuyor artık. Hastaneye gidelim dedim mi korkuyor. Onun için diyeceğim yani kurban olduğum Allah'ım büyük de pek işler acısı değil yani. Yani böyle ne diyeyim, iyi değil yani. Babamın durumu çok iç açıcısı değil. Yani günü gününü dakika dakikasını tutmuyor arkadaşlar. Bir bakıyorum hemen bir şekil oluyor. Bir bakıyorum iyi, bir bakıyorum gözleri büzülüyor. Bir bakıyorum ne yani çok dengesiz. Birileri diyor işte ya yediğine içtiğine dikkat et. Arkadaşlar yediğine içtiğine değil bak onlara ben yine söylüyorum. Ya bu koronadan dolayı babam da şu anda şeker dengesini bozmuş korona. Babamın kan değerlerini bozmuş. Yani onun için dedik. Biri diyor işte şu yemesine dikkat mi? Yok diyor. Ya arkadaşlar yani ne yiyecek bu kadın, onu yeme bunu yeme de ne yiyecek? Sonuçta yiyecek yani, yiyor. Ama siyah ekmeği yemiyor. Ben yemem diyor yani. Zorla da yediremem ki ben suyu siyah ekmeği. Neydim ağzına mı sokum yani illa bunu yiyeceğim diye. Yemiyor. Ondan sonra şunu yeme bunu yeme. Zaten tatlı yemez. Ne bileyim kıvırı zıvırı da yemez. Şimdi bir de ara öğünü çıktı arkadaşlar. Ara öğünde doktor hanım, diyaliz doktorumuz işte şey dedi mesela yoğurt ver, ceviz ver, ceviz falan aldık. İşte damarlar için bol et tüketecek yani et tüketme şeysine girecek. İnşallah kolu da iyi oldu. Bayağı kolunu da düzelttim arkadaşlar. Masaj yapa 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 bayağı düzeldi şimdi.
Yemeğimiz de hazır arkadaşlar, kahvaltımız. Oldu arkadaşlar. Sevil'in videosunun sonlandırmasını ben yapayım. Onlar uyuyor. Onların yerine de ben yapayım. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevil'in şehir hayatında kalın. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Abamın dediği gibi. Like'ınızı atmayı unutmayın. Yorumlarınızı yapın. Yani desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Yanımızda olduğunuz için. Kendinize iyi bakın.